Arkadaşlar bu sabahleyin bir çay molası. Çay molası verdik. Buyurun çaya gelin. Sayın Keçi Çobanı Adnan Bey'i çağırdık ama gelmedi. Çayımızı içelim. Bu karşı gördüğünüz baraka bizim köyün barıdır arkadaşlar. Bura bar. Bura Kuvat Taşı'nın bar derler. Burada köyün ileri gelen saygının kişileri gelir burada rakı içer. Bazen bizim Nazlı da uğra, uğra, uğramıyor değil yani, uğruyor. Ama bira mira vermiyorlar. Transit geçmek zorunda kalıyor. Herhalde bira bakalandı. Nazlı böyle başımda ayrılmaz. Sofrayı toplayanaca gitmez. Görüşmek üzere arkadaşlar.